Aşağıda verilen şekli oluşturan tüm doğru parçalarının uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre KLN üçgeninin çevresi en çok kaç santimetredir diye sorulmuş. Öncelikle KTN üçgenine baktığımız zaman, yani buradaki uzunluğu bulalım. A uzunluğu 6 ile 7'nin toplamı 13, farkı 1 olacak. Yani A uzunluğu en fazla 12 olacaktır. Buradaki uzunluğu 12 santimetre olarak alalım. Buradaki NML üçgenini de bu kenarını B olarak seçersek, baktığımız zaman 8'e 4'ü topladığımızda 12 ve farkını aldığımızda da 4 olduğunu görüyoruz. B'nin alabileceği en yüksek değerinde 11 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak KLN üçgenine baktığımızda ise buradaki kenarı da C olarak seçersek C kenarı da 12 ile 11'in toplamından küçük olacak. Yani 12 ile 11'i topladığımızda 23, farkını aldığımızda da 1 olacaktır ve C'nin alabileceği en büyük değer de 22 santimetre olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi buradaki üçgenin çevresi en çok kaçtır diye sorulduğu için 22 artı 12 artı 11'i toplayacağız. Topladığımız zaman da 45 santimetre olduğunu görüyoruz. Doğru cevap A seçeneği olacaktır.